Midnight comes calling, tender and true. And how I remember my life with you.
Here I am where the movie started, facing at a photo they've taken. Space tree flying through the skies and battles happen everywhere.
Başladık.
Takip et. Anonsu birazdan içeride yapacağım. Tamam. Tamam, devam etsin. Neredeyiz ve sendeyiz. Noel Baba'nın müzesindeyiz. Yani Demre'deyiz. Aslında Aziz Nikola e, Kilisesi'ndeyiz. Birazdan gezeceğiz. E, bu topraklarda yaşamış bir e, karakter ve değer. Ama birçok e, kişi onu Noel Baba olarak biliyor. Şimdi Mısra'ya Noel Baba Müzesi dedik. Geldik. Hadi gezelim. Şimdi gezmeye başlıyoruz. Anne orada müze kart almadı, istemedi. Biz evlatlarla beraber geziyoruz. Hadi soldan devam et. Müzesi deniyor ama aslında burası
Tamam. Kayıt.
Mısra, bak anne orada. Anneyi de çek, bak anne orada. Anne bizi uzaktan izliyor. Anne kimlik kartı olmayınca, müze kartı da istemeyince o uzaktan bakıyor. Bak gel Mısra, Aziz Nikola kimmiş? Aziz Nikola Kilisesi'nin bulunduğu Myra kenti ki birazdan oraya gideceğiz. beşinci yüzyıl ortalarında milattan sonra Likya eyaletten ayrılmasının ardından burada kurulmuş ve Ortodoks Hristiyanların ünlü Azizi Nikolos'un piskoposluk yaptığı yer. Tamam, kapat.
Evet.
Sağdan gidiyoruz Mısra.
Burada bir heykel var. Burada bulunan sütun parçaları var.
Büyük bir kilise. Ha, buradan gidiyoruz. Soldan soldan. Duvardaki resimler çok güzel korunmuş. Genelde İsa, havarileri, İncil'den bazı sahnelerin burada lahit. Devam, burası ölenleri bunun içine gömüyorlar. Mezar. Ki burada herhalde görev yapmış din adamlarının falan mezarları var. Devam et.
Kayıt.
Evet. Burası da yine, bak şurası sunak. Vaftiz sunağı olabilir. Tamamen tecrübe ve tahmin üzerine konuşuyorum. Mezarlar var. Ee, daha önce bu tip kutsal yerlerde e, görev yapmış azizler, din adamları o e, kilisenin veya ibadethanenin bulunduğu yere gömülüyor ki şurada bir tane var. Şurada odalar var. Gel şuradan gidelim lütfen. İyi durumda gerçekten. Etkileyici. Ama şey, Noel Baba dediğimiz karakterin din adamı olarak görev yaptığı yer. Aziz Nikola. Erken Hristiyanlık döneminde Hristiyanlığı yayan bir e, din adamı. Şimdi kilisenin en büyük alanına gidiyoruz. Bakın, ooo, çok güzel. Sütunlar, ustası, yine sunak. Bura, Mısra gel, bizden uzaklaşma. Bura, buraya gelince aklıma ne geldi?
Ne?
Hani Selanik'te e, Rotonda'ya gitmiştik, hatırlıyor musun?
Evet.
Sen de hatırladın mı? Sen gelmedin ama videolarda hatırladım. Onu andırıyor ama bak buradaki olay kubbe daha farklı bir mimari. Görüyor musun?
Evet. O tamamen yuvarlak.
Evet.
Zaten adı o yüzden rotonda.
Evet. Çok güzel. Devam ediyoruz.
Gel buradan gidelim lütfen. Ha, biz buradan gelmiştik değil mi? Doğru, buradan gelmiştik.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Gelmedik demeyin sayın seyirciler. Burası Demre bak. Nikola'nın e, anıt müzesinin bulunduğu, kilisenin bulunduğu alan, güzel bir meydan yapmışlar. E, ve şimdi arabayı park ettiğimiz yere doğru bu güzel meydanda cırcır böceklerinin altında yürüyoruz. Hadi ne diyorduk sloganımız?
Baba neredeyiz? Ve sendeyiz.
E, Demre'deyiz. Demre'nin merkezinden yaklaşık e, dört dakikalık bir yolculukla Myra, eski adı Muri antik kentindeyiz.
Yani Mersin.
Çok evet, çok teferruatına girmiyorum. Likya antik kentlerinden bir tanesi. Sıcak çünkü hızlıca gezelim. Bak şöyle
Gerçekten yani geldiğim en büyük antik kentlerden biri.
kayalar oyulmuş. Efes de var. Ama girişi çok etkileyici.
Ama bu evet, bir de daha böyle dağın yanına yapıldığı için daha büyük gözüküyor.
Evet.
Bakın ta tepelere kadar ulaşmış, bakın şurada.
Özellikle tiyatrosunu merak ediyorum. Çok
Şöyle hemen bir zoomlayalım.
işte müzede görmüştük. Modern tiyatronun görüntüsü. Devam. Bak şöyle etkileyici. Ve şuradan bir drone uçururuz. Ne dersin?
Evet.
Hatta orada bir fotoğraf da çekeriz.
Bakın daha oralar mı?
Sence şuralar nedir? Evet.
Ev.
Hayır. Antik zamanda e, o yerlere mezar, nekropol alanı. Bak şu şeyler çok var.
Ama gerçekten işlemecilik mükemmel. Yani o zamanın şartlarına göre çok güzel bir işlemecilik var.
Şimdi amfi tiyatronun seyirci alanında o etkileyici görüntüsünü göreceğiz. Gel bakalım böyle. Takip et. Müthiş. Hazır mıyız? İşte gel. Oo. Çok güzel. Canım merhaba. Oo bak.
Şuradan ben şimdi şuraya çıkıyorum, beni çek ya buradan.
Ben de geliyorum.
Gel. Ama aşağıdan.
Hayır, yukarıdan daha güzel manzara olur.
Evet. İşte bak şurada bir tiyatro izlediğini düşün. Mısra.
Hemen şöyle babamın bir tık yukarısına çıkalım. Ve size bu muazzam
Evet. Mısra bizim efsane pozumuz vardı, gel. Senle onu vereceğiz.
hemen çekelim. Şöyle bakın.
Gel yanıma.
Muazzam.
Sen bir iki üç kay. Oradan bizi fotoğraf çek.
Tamamdır, bir dakika.
Yukarıya çık. Sen ver, elini ver, elini.
Orada da anne var. Anneye salla. Evet.
Şimdi bizim ver onu klasik pozumuz. Bak burada şu karşıda toprak seviyesi bu tiyatronun toprak altındaki kısmını gösteriyor.
Yani çeyreği falan.
Evet. Ve şu muazzam e, işlemeciliği düşün. Etkileyici değil mi? Bak başını kaldırıyorsun.
Evet.
İşte bu Roma. Roma ya. Buradan o dönemde girdiğini düşün gösteriye.
Ama aslında bir bakımdan da onlar için normal. Her taraf böyle işlemelerle dolu olduğu için, heybetli binalarla dolu, dolu, dolu olduğu için.
Aa, kapalıymış burası. Evet.